Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda su altında nefes alma yöntemlerine bakacağız. Videoya geçmeden like atarsanız ve abone değilseniz abone olursanız çok güzel olur. Şimdi öncelikle oyun zorluğunu barışçıl, tamam. Moblarla uğraşmak istemediğim için böyle yapıyorum. Şimdi su altında zaten e, kapıyla vesaire nefes alandığını biliyorsunuzdur herhalde. Bir iki tane örnek şey alalım. Şunu da atalım. Şimdi su altında kapıyla zaten nefes alabiliyoruz. Bu şekilde. Ama başka başka yöntemler de var. Bunlardan birisi tuzak kapısı kullanmak. Bir diğeri çit kullanmak bu şekilde. Basınç plakası yine nefes almamızı sağlıyor. Ve çitte olduğu gibi çit kapıları da nefes almamızı sağlıyor. Bunları bir göstermiş olalım önce. Bunun dışında daha başka şeyler de var. Envanter sığmadığı için e, tekrar şeye geçtim. Ş- e, meşaleyi biraz çok alacağım yalnız. Meşale. Şöyle yapıyorum. Meşaleyi sürekli koyarak da nefes alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi su ba- şeyim barım inmiyor. E, oksijen barım. Aynı şekilde düğmeler de bu şekilde kullanılabiliyor ve burada da nefes alabiliyoruz. Bir diğer yine benzer bir yöntem, su altına şeker kamışı koymak. Şeker kamışını tabi buraya koyamıyoruz çünkü yanındaki blok da su olması gerekiyor. Dur biraz bu şekilde nefes alabiliyoruz, en azından onu göstermişimdir herhalde. Dur bakayım bir. Burada havayı ayağa kalkıyor, onu şey yapamadım. Ama burada da dediğim gibi yatabilirseniz burada da nefes alınıyor. Şöyle bir sıkıntı var. Şeker kamışının yanındaki bloğun su bloğu olması gerekiyor. Yani şu e, altına ektiğimiz kumun yanındaki bloğun su olması gerekiyor. O yüzden sadece bu şekilde yerlere koyabiliyoruz. Daha başka ne vardı acaba? Bir de onlara bir düşüneyim geleyim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, ruh kumu ve magma bloklarıyla direkt sınırsız nefes alabileceğimiz alanlar yapabiliyoruz. Ben buraya ben sınırsız su yapmamışım. Yalnız bunu yapabilmeniz için akarsu değil, e, direkt şey olması gerekiyor. Bir dakika, aşağıda niye şey gözükmüyor? Partiküller bir gözükmüyor gibi oldu da. <coughs> Burada da gözükmüyor. Bunlarla zaten asansör de yapabildiğimiz için. Heh, tamam. Magma bloğu ve ruh kumuyla da sürekli e, şey yapabiliriz. Nefes alabiliyoruz. Ruh kumu zaten direkt bizi yukarı çıkartıyor. O konuda şey yok. Magma bloğunun şöyle bir olayı var. Yani biliyorsunuzdur da ben yine de anlatmak durumundayım. Shift'e bastığımız zaman hasar yemiyoruz. Shift'e basmazsak hasar yiyoruz ki oyunun zorluğunu değiştirirsem. Yok, pek de yemiyoruz sanki. Değiştirmedim mi? Değiştirdim. Dediğim gibi burada e, hasar yememek için shift'e basabiliriz ve oksijen barını fullleyebiliriz. Onun dışında bütün bitkiler ve mantarlar diğer e, meşalede yaptığımız gibi şöyle yapalım yalnız. Bir şey alanı oluşturuyorlar. Oksijenli bir alan oluşturuyorlar. Oradan nefes alınabilir ama biraz zor. Biraz pratik yapmak lazım. Ya da kendimizi sıkıştırarak yapmamız gerekiyor herhalde. Şöyle bir denersem. Evet. Mantarlar ve bütün bitkiler, çiçekler, fidanlar vesaire bunların hepsinde oluyor bu. Fidanları denemedim gerçi de çiçeklerin hepsinde oluyor mu? <clears throat> Bir diğer ee, güzel olan parlayan liken. Bu direkt hiç kırılmıyor bile. Ve bu şekilde kendimize bir oksijenli bir alan açabiliyoruz. Şöyle bir şey yapalım, kıralım. Bu direkt aralarında en güzelleri bu olabilir yani. Kapıdan bile iyi olabilir hatta. Kapı kadar iyi diyelim. <clears throat> Ee, bir diğer yine güzel kullanışlı olabilecek şeyler. Bu da yere koyduğumuz için biraz kullanması zor olabilir. Ametistler, ametist tomurcukları. Bunlar da sınırsız alan sağlıyor ama bu şekilde kendimizi sıkıştırarak daha kolay kullanıyoruz. Yine ee, neydi bunların adı? Bu sarkıtlar da kullanılabiliyor. <coughs> Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi F dörtten bir tane daha sarkıt alacağım. Yok. Damla taş mıydı onun adı?
Bunu da yine bu şekilde bir yere koyup da sınırsız su alanı elde edebiliyoruz. Evet, sınırsız suyla ilgili şey, sınırsız su ne? Nefes almayla ilgili videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.